Seninki geliyor. Matmazel.
Günaydın.
Günaydın.
Benimle konuşmak istemişsiniz.
Evet, çok vaktinizi almayacağım. Malum aşağıda devir teslim töreni var.
Buyurun.
Nihal evlendikten sonra Bülent bu evde çok yalnız kalacak diye düşünüyorum. Eğitimine yurt dışında devam etmesi için tam zamanıdır bence. Yaz başında ona güzel bir okul bakacağız yurt dışında. Şimdiden araştırmaya başlayın.
Peki.
Avrupa'da olsun, Amerika'da olmasın. Birdenbire o kadar uzağa göndermeyelim çocuğu. Hafta sonları istediğinde eve dönebilsin. İstanbul'da olduğu günlerde sizi de evinizde ziyaret eder.
Araştırırım.
Okulun eğitimi kadar kalitesi de çok önemli.
Kesinlikle.
Nihal'in evliliğiyle ne çok şey değişecek bu evde. Belki Nihal Matmazel'den ayrılmak istemeyecektir. Belki Süleyman Efendiler gibi onu da yanına almak isteyebilir.
Ne güzel olur. Şimdiden Nihal'e rica edeyim, belki kabul eder. Şimdi izin verirseniz aşağı ineyim. Malum devir teslim töreni var.
Küstah.
Aslında hoşlanıyorum bu kadından.
Peyker Hanımlar geldi. Hanımlar? Çocukları da getirmiş. Aa.
Oy Adnan Bey.
Şöyle dur sen, şöyle dur. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldin.
Güneşleniyoruz.
Gelirim birazdan.
Bozuk musunuz yine?
Hayır.
Gelebilir miyim?
Tabii. Sana öyle öfkeliyim ki. Ama kendime de çok kızıyorum. Benim yüzümden yaşandıysa bütün bunlar.
Lütfen bu konuyu artık açmayalım.
Peki bizim bir çocuğumuz olmayacak mı? Bu durum senin sağlığını bozduysa...
İkimiz de hazır olduğumuzda bir bebeğimiz olacak.
Ben çok istiyorum biliyorsun. Onun için bu durum beni kahrediyor. İki kez benim dışımda bitirdim bu hayali.
Lütfen.
Ah.
Buyurun Deniz Hanım.
Pardon, sonra gelirim ben.
Hayır, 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 hayır. Buyurun.
Bülent'in yurt dışı eğitimi için biraz araştırma yaptım. İngiltere'de yoğunlaştım özellikle. Fransa'da, İsviçre'de de güzel okullar var ama Bülent'in Fransızcası, Almancası kadar İngilizcesinin de iyi duruma gelmesi lazım. Ben İngiltere'de okumasını tavsiye ederim. Üstelik seçtiğim okulların eğitim programları da çok doyurucu.
İyi de Bülent'e yurt dışında okul aramak için biraz erken değil mi Matmazel?
Bugün Bihter Hanım bana araştırma yapmamı söyleyince...
Evet, ben rica ettim.
Neyse sonra konuşuruz isterseniz.
Siz bırakın onları, biz Adnan'la inceleyelim. Teşekkürler.
Nereden çıktı bu? Benim haberim olmadan çok fazla şey yapılmaya başlandı bu evde.
Niye hemen itiraz ediyorsun?
Çünkü bu hemen alınacak bir karar değil. Etraflıca düşünmek lazım.
Tamam, ben de düşünmek için zemin hazırlıyorum sana işte.
İnanamıyorum. Gerçekten bir şeyler oldu sana.
Biraz dinler misin beni? Bülent gibi bir çocuk. Hele ki senin yerine holdingin başına hazırlanan bir çocuk. Nasıl bir eğitim almalı sence?
Bülent gayet iyi bir eğitim alıyor burada.
Peki sen bilirsin. Behlül gibi bir gençlik yaşamasına müsaade et o zaman. Dikkati dağılsın, farklı donanımlar kazanmasın.
Ne alakası var Behlül'le?
Modeli o çünkü, görmüyor musun? Ona benzemek istiyor. Onun gibi konuşmak, onun gibi giyinmek, onun gibi eğlenmek istiyor. Sen bilirsin ama üniversiteden sonra yurt dışına giderse geç kalınmış olabilir. Şimdiden dikkatini kanalize etmek lazım diye düşünüyorum.
Bence erken.
Zaten Nihal gittikten sonra yalnız kalacak. Hiç olmazsa yaşı geçmiş bir dadıdan başka kendi gibi arkadaşları olur etrafında. Seneye o kadının bu evde olmasını istemiyorum.
Esas meseleye gelelim.
Bütün bunları sadece Matmazel'i evden göndermek için planladığımı mı düşünüyorsun? Eğer böyleyse gerçekten çok büyük problemimiz var demektir.
Matmazel nasıl olsa çıkacak bir gün hayatımızdan. Benim derdim o değil. Ben Bülent'le ilgili durumu düşünüyorum.
Öyleyse şunu da bir düşün. Annem evlenip gidiyor, Nihal gidiyor. Bülent de dışarıda bir okula yerleşirse kimseye karşı sorumluluğumuz kalmaz. Sürekli gezeriz. Bak Çetin Özler 4 kez gezmiş dünyayı. Biz daha bir tur atamadık. Evlendiğimizden beri seninle baş başa kalamadık. Birbirimizi yaşayamadık. Belki sıcak bir iklimde büyütürüz bebeğimizi. Belki de bebeklerimizi. Kaybettiğimiz ne varsa birlikte arar buluruz. Zamanı geri getirmek mümkün değil. Ama o şansı bir kere daha yakalayabiliriz belki. Yeniden başlarsak.